Merhaba arkadaşlar. Bugün eviews'te e, çarpımsal ayrıştırma yöntemini göstereceğiz. Çarpımsal ayrıştırma yöntemiyle tahmin yapacağız. Öncelikle kullanacağımız veriyi yükleyelim. Bunun için bakın buradan Open Virgin Excel'de olduğu için Virgin Data as Work File diyebiliriz veya Excel'e gidip sağ tıklayıp birlikte aç diyebiliriz. Ee, biz buradan verimizi bu şekilde yükleyelim. Kullanacağımız veri arkadaşlar bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Q bir, yani çeyreklik veri, bin dokuz yüz altmış dokuzdan iki bin on dörde kadar ihracat rakamları. Bu veriler TÜİK veri tabanından alınmış ve e, sabit fiyatlara indirgenmiş ve doğal logaritmaları alınmış halidir. Evet, ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi e, yapımız ve sıklığımız otomatik olarak eviews programı tarafından oluşturuldu. Evet, çalışma alanımız ve e, rakamlarımız, ihracat rakamlarımız gördüğünüz gibi burada. Şimdi arkadaşlar toplumsal ayrıştırma gördüğümüzde dedik ki toplamsal ayrıştırmada zaman serilerinin bileşenlerinin toplamından meydana geliyor. Çarpımsal ayrıştırmada arkadaşlar e, çarpımsal ayrıştırma yönteminde de e, zaman serisinin bileşenlerinin zaman serisinin bileşenlerinin e, çarpımından elde edildiği varsayılmaktadır. Varsayılmaktadır. Şimdi aylık ya da çeyreklik zaman serilerinde çoğunlukla rastlanan e, mevsimsel bileşen ve trend bileşenlerinin çarpımı arkadaşlar e, bize burada bu ayrıştırma metodunda e, neyi verecektir? E, zaman serisini verecektir. Şimdi e, yine zaman serimizin grafiğini çizdiğimizde, bakın zaman serisinin grafiğini çizdiğimizde burada mevsimselliğin olduğunu, e, belirli bir noktaya kadar mevsimselliğin, bakın değil mi? Şu noktaya kadar mevsimselliğin olduğu ve e, verinin ikinci yarısından sonra mevsimselliğin azaldığını görebiliyoruz. Aynı zamanda yine e, neyi görebiliyoruz burada grafikte? Artan doğrusal bir trend olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi biz burada çarpımsal ayrıştırma yöntemi kullanarak öngörü yapacağımızdan dolayı e, öncelikle verinin aralığını yine öngörü yapacağımız dönemler kadar uzatmamız gerekiyor. Bunun için bunun için ana çalışma workfile'da e, workfile kısmında range'e tıkladığımızda biz üç dönem e, öngörüde bulunacağımız için buradaki Q bir kısmını ne yapacağız? iki bin on dört Q dört yapacağız ve uzatacağız. Continue diyeceğiz. Serimizi tekrar açtığımızda bakın arkadaşlar, serimizi tekrar açtığımızda artık burada tahmin edeceğimiz serilerin boş olduğunu görüyoruz. Biz bunları tahmin ederek, öngörü yaparak bulacağız. Şimdi çarpımsal ayrıştırmada yine e, hareketli ortalamaya dayanan bir e, ayrıştırma ve tahmin öngörü yöntemi. E, bu yüzden arkadaşlar yine e, serimizin ekranı açıkken proc, e, mevsimsel düzeltme, seasonal adjustment ve moving average methods, orta, hareketli ortalama metodunu seçeceğiz. Bakın karşımıza gelen bu kısımda biz zaten diğer videoda toplamsal metodu yaptık. Şunu yaptık. Bunda da arkadaşlar e, çarpımsal metodu yapacağız. Çarpımsal metodu seçtikten sonra program zaten bize otomatik olarak e, çalışma alanına koyacağı düzeltilmiş serinin isminin export S A olarak e, vereceğini söylüyor. Bakın çarpımsal seçeceğiz. Export S A'yı değiştirmeyeceğiz. O şekilde kalacak ve OK diyeceğiz. Karşımıza çıkan bu ekranda e, ihracat rakamlarında mevsimselliği e, çarpımsal metod, metoda göre ayrıştırdığımızda arkadaşlar burada mevsimsel bileşenin bir periyot boyunca aldığı değerleri görmekteyiz. Bakın Q birde aldığı değer, Q ikide aldığı değer, Q üçte aldığı değer ve Q dörtte aldığı değerleri görmekteyiz burada. Şimdi burada önemli olan seri çarpımsal ayrıştırmayla burada arkadaşlar seri, onu şuraya yazalım. Bakın seri çarpımsal ayrıştırmayla e, mevsimsellikten mevsimsellikten arındırıldığından arındırıldığından bu değerlerin bu değerlerin yani bu değerler dediğimiz scaling factors değerleri, bu değerlerin e, ortalaması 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 bire eşit olacaktır. bire eşit olacaktır. Toplam ayrıştırma metodunda bu değerlerin, bu scaling factor değerlerinin toplamı sıfıra eşit olurken çarpımsal ayrıştırma metodunda bu scaling factors değerlerinin ortalaması bire eşit olacaktır arkadaşlar. Eğer bu değerlerin ortalaması bire eşit değilse yaptığınız işlemde bir hata var demektir. Evet. Şimdi e, çalışma dosyamızda artık elimizde ne var? Orijinal export serimiz ve mevsimsellikten arındırılmış export sağ serimiz var arkadaşlar. Bu iki serinin birbirine oranı, bu iki serinin yani export ve export sağının birbirine oranı. Neden oran diyorum? Çünkü biz burada çarpımsal ayrıştırma yapıyoruz. Yani çarpımsal olarak bu e, serileri ele alıyoruz. Saf mevsim bileşenini bize verecektir. Yani biz burada saf mevsim bileşenini oluşturmak istediğimizde komut satırına arkadaşlar ne yazacağız? Series. Biz biliyoruz ki bu komutu yazdığımda ben yeni bir seri oluşturacağım. Bu serinin ismine de mevsim diyeceğim ve orijinal orijinal verimi exportumu neye böleceğim? Mevsimsellikten arındırılmış, evet, mevsimsellikten arındırılmış veriye böleceğim ve karşıma ne çıkacak? Mevsim serisi, yani saf mevsim bileşenini içeren bir seri elde etmiş olacağım arkadaşlar. Saf mevsim bileşenini içeriğini açtığımda bakın birinci dönemdeki scaling factors değeri bir nokta sıfır altı aynısı. Şuradan şöyle gösterebilirim. Bakın ikinci dönemdeki, üçüncü dönemdeki, bakın üçüncü dönem ve dördüncü dönemdekiler hepsi aynısı. Yani tekrarlayarak devam ediyor. Peki bu, bu değerleri benim nerede görmem lazım? Tabii ki serinin en altında Q iki, Q üç, Q dört değerleri altında da görmem gerekiyor. Yani buraya bu değerleri yazmam gerekiyor. Burayı düzenlemek için Edit'e bastığımda artık düzenlenebilir hal alıyor. Q iki değerim sıfır nokta doksan sekiz doksan otuz sekiz.
Q üç değerim sıfır nokta doksan sekiz otuz sekiz elli altı ve Q dört değerimde arkadaşlar, Q dört değerimde bir nokta bir nokta sıfır iki sıfır sekiz elli şeklinde yazıp artık bu serinin neyine bakabilirim ben? Bu serinin grafiğine bakabilirim. Grafiğine baktığımda saf mevsim bileşeninin grafiğini çarpımsal ayrıştırmadan sonra oluşturduğumuzda karşımıza böyle bir grafik e, e, çıkmış olacak arkadaşlar. Saf mevsim bileşeninin grafiği bu şekilde çıkacak. Saf mevsim bileşenini elde ettikten sonra biz artık ne elde edeceğiz? Toplamsal ayrıştırmada olduğu gibi trendi elde edeceğiz arkadaşlar. Trendi elde edeceğiz. Trendi elde etmek için trendi elde etmek için ne yapacağız? Bir model kurmamız gerekiyordu. Bu modeli kurarken, bu modeli kurarken bir önceki toplamsal ayrıştırmada aslında bunu kurmuştuk. Ee, bağımlı değişken olarak bağımlı değişken olarak export, evet, bağımlı değişken olarak exportsa e, eşittir sabit terim olarak sabit terim olarak beta sıfır beta sıfır parantez içinde alt indis olduğunu e, unutmayalım. Burada zamanı da koyalım T olarak alt indis. E, yine artı artı e, beta bir beta bir çarpı şöyle diyelim çarpı trendi de biz T olarak gösterelim. Artı e, hata terimi ve alt indis T olarak gösterelim arkadaşlar. Evet, biz trendi elde etmek için ne yapmıştık? Böyle bir model kurmuştuk. Bu modeli çarpımsal ayrıştırma metodu içinde kullanacağız ve bu e, kullandığımız bu denklemi biz ne yapacağız? Komut satırına uygulayacağız. Komut satırına yazarken arkadaşlar L S dediğim en küçük kareler yöntemi, L S dediğim en küçük kareler yöntemi, export sağ bağımlı değişken, C sabitimiz ve at trend olarak, yani buradaki T'yi biz buradaki T'yi biz nasıl gösteriyoruz arkadaşlar? Buradaki T'yi, şu T'yi biz nasıl gösteriyoruz? Trend olarak gösteriyoruz. Değil mi? At trend olarak gösteriyoruz. Bunu yazdıktan sonra bunu yazdıktan sonra e, Enter'a bastığımızda karşımıza ne çıkacak? Bir tahmin, en küçük kareler yöntemi yapılmış bir tahmin ekranı karşımıza çıkacak. Tahmin ekranına baktığımızda modelin tahmin sonuçları görünüyor. Burada beta sıfır katsayısının dört nokta doksan dört, trendin katsayısının yine sıfır nokta sıfır otuz bir olduğunu görüyoruz. İstatistiksel olarak yüzde bir düzeyinde anlamlı olduklarını prob değerlerine bakarak görebiliyoruz. Toplamsal ayrıştırma metodunda da söylediğimiz gibi çarpımsal ayrıştırma metodunda da bu modelin, tahmin ettiğimiz bu modelin arkadaşlar tahmin değerleri saf trend bileşenini verecektir. Saf trend bileşenini verecektir. Yani biz burada forecast'e bastığımızda bize ne yapacaktır? Saf trend bileşenini verecektir. Buraya bastığımızda tahmin ismi olarak export S F veriyor. Biz burada trendi, e, trendi oluşturduğumuz için bunun ismini ne olarak değiştirelim? Trend olarak değiştirelim. Trend olarak değiştirdik ve e, tahmin aralığına lütfen dikkat edelim. Buranın Q dört olması gerekiyor. Yani çünkü biz üç dönem uzattık, onu unutmuyoruz arkadaşlar. Trend bastıktan sonra OK dediğimizde karşımıza trendin grafiğini veriyor arkadaşlar. Bakın şunları artık silelim. Evet, trendin grafiğini veriyor ve trendle ilgili burada T L U e, ve başka diğer istatistiksel rakamlar veriyor arkadaşlar. Bu da bizim artık saf trend bileşeninin zaman yolu grafiği diyoruz. Saf trend bileşeninin zaman yolu grafiğini e, elde ettikten sonra bu trendin bakın sayısal olarak verileri görmek istediğimizde Q iki, Q üç ve Q dört için ne yaptığını görüyoruz. Öngörü dönemleri için hesaplama yaptığını görüyoruz. Şu değerleri hesapladığını görüyoruz arkadaşlar. Biz e, seriyi trendten arındırmak istediğimizde de e, ne yapacaktık? E, seri çarpımsal olarak düşünüldüğünden e, orijinal seriyi elde edilen trend bileşenine bölmek gerekecek, değil mi? Yine bir seri oluşturacağız. Series detrend, yani trendten arındıracağız. E, orijinal seri, orijinal seriyi trende böldüğümüzde biz artık trendten arındırılmış bir seri e, elde edeceğiz arkadaşlar. Yani burada e, bu yazdığımız komutla birlikte export isimli orijinal verimiz e, Bu komut export isimli serimizi trendten araya ayırarak detrend isimli seriye aktaracak. Ve bastığımızda artık e, trendten arındırılmış bir e, seri elde etmiş olduk. Evet, detrend serimizin, detrend serimizin grafiğine bakmak istediğimizde artık gördüğünüz gibi bir e, trende sahip olmadığını görüyoruz. Şimdi çarpımsal metotta son e, adım seriyi çarpımsal olarak tahmin etmek olacaktır. Serinin ayrı ayrı e, mevsim ve trend bileşenleri bulunduğuna göre bu bileşenlerin çarpımı, e, çünkü biz ne varsaymıştık? Serinin çarpımsal olduğunu varsaymıştık. E, bu bileşenlerin çarpımı serinin e, tahmini olacaktır. Bunun için arkadaşlar tahmin yapmak için series artık bir tahmin serisi oluşturacağız. E, ne dedik? E, biz elde ettiğimiz mevsim ve trend serilerini çarparsak biz bir tahmin serisi oluşturabiliriz. Ve OK'ye bastığımızda bakın tahmin serisini oluşturduk. Tahmin serisinin son üç, yani bizim öngörü edeceğimiz yere baktığımızda da yine hesaplama yapıldığını e, görmekteyiz. E, hata bileşenini nasıl oluşturuyorduk? Hata bileşenini oluştururken de arkadaşlar yine komut satırına series hata, yani hata serisini oluşturacağım. Nedir bu da? Orijinal export serisinden buna y diyelim. Yani ekonometrik olarak y eksi y şapka, e, yani y tahmin olarak eksi tahmini çıkarttığımızda artık bir hata serimizde oluşacaktır arkadaşlar. Çalışma dosyamızda artık C T R L'ye basarak tahmini, mevsimi, trend ve hatayı seç, seçip arkadaşlar bunu grup olarak açabiliriz. Gördüğünüz gibi biz artık export serisini hem bileşenlerine ayırdık hem de e, tahmin yöntemini kullanarak tahmin ettik artık arkadaşlar. iki bin on dört Q iki, Q üç ve Q dördün tahminlerini, öngörülerini de görüyorsunuz. Evet, çarpımsal ayrıştırma sonuçlarını buradan görüyoruz. Peki elde ettiğimiz tahmin ile orijinal serinin grafiğini açmak istediğimizde e, yine C T R L'ye basıp export ve tahmine tıklayıp e, Open as a Group dediğinizde e, orijinal verimiz ve tahmin değerlerimiz burada. Yine view graph dediğimizde bakın karşımıza e, mavi olan orijinal serimiz, kırmızı olan da tahmin serimiz oluyor. Böylece ihracat rakamlarını çarpımsal ayrıştırma yöntemine göre e, hem tahmin ve öngörü değerlerini bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, çarpımsal ayrıştırma yöntemi bu kadar. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olarak destek verin.